Sevgili izleyiciler, İYİ Parti Grup Başkan Vekili Türkan'a tüm Türkiye'de olduğu gibi Van'da da tepkiler vardı. Bugün şehit aileleri Van'da yürüyüş yaptı, tepkilerini dile getirdi.
İYİ Parti Grup Başkan Vekili Lütfü Türkkan'a tepkiler devam ediyor. Bugün Van'da gaziler ve şehit aileleri Bingöl'de şehidin yakınına küfreden İYİ Parti Grup Başkan Vekili Lütfü Türkkan'a yürüyüşle tepki gösterdi. Van Güvenlik Korucuları Şehit ve Gazi Aileleri Federasyonu Başkanlığı öncülüğünde düzenlenen yürüyüşe S T K temsilcileri, gaziler, şehit aileleri ve vatandaşlar katıldı. Boyalar Camii önünde bir araya gelen kalabalık, Sıhke Caddesi üzerinden Hazreti Ömer Camisi'ne kadar yürüdü. Burada Van Güvenlik Korucuları Şehit ve Gazi Aileleri Federasyonu Başkanı Ayhan Kahraman basın açıklaması yaptı.
Tepkimizi ifade etmek, kınamak üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Siz siyaset, siyasetçisiniz, eleştirebilirsiniz. İnsanlar size tepki gösterebilir. Ama bunların hiçbiri şehit yakınına küfretmenizi haklı kılmaz. Milletvekili Lütfü Türkan'ın şehit kardeşine yaptığı ahlaksızca tavırları şehit gazi ailelerinin tamamına yapılmış kabul ediyoruz. Yapılan bu saygısızlığı nefretle kınıyoruz. Çünkü görevi, maksadı, mevkisi ne olursa olsun hiç kimsenin haddi, maksadı değildir. Şehit ailelerimize, gazilerimize hakaret etmene hakkına sahip değildir. Şehit ailelerimiz bizlere şehitlerimizin emanetidir. Biz şehit aile emanetlerine gözümüz gibi bakarız ve koruruz. Tüm halkımızın vicdanını yaralayan bu saygısızlığı yapan Lütfü Türkan'ın parti tarafından ihraç edilmesi bizim en büyük beklentimizdir.
VanGölü T V muhabirine seslenen acılı bir şehit annesi ise sorununu dile getirdi.
Otopeze nabi em siyad bin mahal nadan. Maradana haberan em şikayet etken beş her selame mejir bejin jera.
Rast bêje ejle sarbum ne la ejle sarbum.
Mara dijine bejin.
Got got em tu ser kartê xwe lê sarbî çi kartê
Em kabil nakin.
Çima çima
te heti keve ne kartê xwe
Asla.
çima kabul nake?
Kabil nakin bejin be paraya.
qebûl nekiriye.
Parası sen ha hal nadan.
Bele.
Ma hatta neha dayna ki ya iyo şindem kabil nakin. Ma xun retiye, ma qırmızı retiye.
Evet, orada bir şehit yakını hanımefendi Kürtçe konuşuyor. Sizlerin de izlediği gibi sevgili izleyiciler ve şöyle bir ifadede bulunuyor. Mavi otobüslere bindiğimizde bizlere sorun çıkarıyorlar dedi. İşte ücretsiz oldukları için şehit yakınlarının birçok yerde benzeri hakları olduğunu, bu devlet tarafından yasal olarak tanımlanmış haklar. Dolayısıyla orada minibüs, mavi minibüs şoförlerinin kendilerine izin vermediğini şikayet ettiğimizde selam söyleyin diye tiye alıp dalga geçtiklerini söylüyor hanımefendi. Bütün otobüs şoförleri, minibüs şoförleri böyle mi? Tabii ki değil. Bazıları böyle e, mübalağa, böyle çirkin, gereksiz e, mübalağaya, polemiğe girme durumunda olabiliyor. Hanımefendinin e, bu sözünü dikkatinize sunuyorum. Bütün yetkililer e, konuyla ilgili kapsamlı araştırma yaparlarsa Van'da benzeri durumlar var mı yok.